Yani bekleme bakımından emek vermedim. Sen açma ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Buraya kakasa nüveste. Azdana mananga. Kinama kazanda diganna. Limonastan irana.
Sabri Bey, nece konuşuyorsunuz?
Karga namana. Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso. Enteramano.
Anladım hocam.
Hepinize merhaba, ben Survival Games 4 adlı bugün konum neydi? Bugün konum ne abi? Adamı kestim yani, adam mesela Iron Kılıç ya. Adam mesela ben normal kılıcım, adamı kestim de Iron Kılıç oluyorum. Neyse, daha açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Adam konu ya bir kestiğim adamın kılıcını almaya çalışacağım. Tam bu video like veriyorum. Atarsanız benden çok uzarsın gençler. Hemen şuradan adamları kesmek istiyorum. Bu arada adam eğer kılıçsızsa ona bir şey denmiyor yani. Normal kılıcımıza devam ediyoruz. Hemen abi şuradan çıkarmam gerekiyor. Ne çıkarayım, tövbe tövbe, hemen abi. Bu arada oruçlu olduğumuz için abi şey yapamıyorum ve bunu salı günü oruçluyken çekiyorum bu videoyu. Yani ona göre çok enerjik olamazsam kusura bakmayın. Neyse, bunu bu akşam yetiştirmem gerekiyor. 5 saat abi, hem AKK var hem AKK 4 saat götür abi, render 1,5 saat desek bayağı gidiyor abi. Şu an AKK'de olduğum için cidden bir 4,5 saat falan, 4 saat falan yiyor. Hiç yani yalan borcum yoksa yalan söyleyecek halim yok. Neyse, ben bu zamana kadar hiç yalan söylemedim YouTube'da. Hatta benim şimdi ego diyeceksiniz. Yani internetim hızlı olduğu zamanlarda bir saat yarım saatte yükleniyor video. Ben hiçbir zaman öyle şey olsun diye, gösteri şey olsun diye yani şey demedim. 4 benim nedir abi, çok fazla emek veriyorum falan filan diye demedim. Ben emek verdim ama yani bekleme bakımından emek vermedim. Sen açma ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ama sen bana kaka faka. Biz nereden çıkabiliriz abi? Blok, kılıç, blok, kılıç. Açsana be. Açılmıyor mu? İtalyan ne atlıyor lan? Emredersin. Amına kodum gel. Başka ne yapayım? Amına kodum gel gel. Ben bundan çıkarım, çok rahat da çıkarım. Hatta şuradan boostlarım kendimi, çıkarım yani. Amına kodum bende yok sanki. Ben bu adamdan kurtulmamız gerekiyor acil bir şekilde. O neden adam mı oldun kardeş, bir saniye. Bize yok mu? Bir dakika, ben burada çok stratejik bir şekilde oynamak istiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi Emerald 3'üm abi. Emerald 2'den düştüm. Neyse. Bayağı yani pro oynamaya başladım yani, bana göre yani benim için. Sen mi geleceksin buraya? Amına kodum gel.
Bende bu var diyor bir de. Heh, ne oldu, kaçıyor mu? Dur, yanlışlıkla yapıyorduk. Hemen şuradan kendimi boostlamak istiyorum. Şöyle çıkalım. Aga bir saniye çıksam şuraya. Yani hafif şöyle atıp şöyle sağa geçsem. Aman koyayım, şimdi geri boostluyor. Lan! Aman koyayım. Hepiniz bakıp geçiyorsunuz. Bu adalet mi şimdi, bir saniye. Bu ne biçim oyun lan? Ha, fuck it abi, fuck it. Bu video uzun olabilir gençler ama kısa tutmaya çalışacağım. Belki buraları hızlandırırım abi. Zaten bir bok yapmıyorum. Ha, aynen şöyle açıl azıcık. Açıl açıl açıl. Hadi abi yapacağız. Aha. Gel gel. Azdan amananga gel. O adamı keseceğiz, arkalıyoruz. Sen bize öyle yana bakarak geçtin. Orada adam var. Abi kesim adamın setini gördüm. Kesim adam görünce bir taş kılıçtı abi. Hemen buradan. Aa, olta gördüm. Oltam varmış zaten. Dur abicim. Kaçtık. Abi sana çok adam akıllı oynamak istemiyorum. Yoksa şimdi kesecekler beni, bir dakika. Bu arada cidden güzel bir şekilde kurtulduk abi. İnşallah video çıkar yani. Bayağıdır deniyorum. Sabah sabah bayağı gittim, GG oldum. Bayağı da acıktım abi şu an konuşmaktan yani. Hop hemen şunu alıp şunu da almak istiyorum. Gel bakayım. Kim kimden korkacak gör şimdi. Abi şuraya gelsene azıcık. Az zaman ananga. Gel. Gel. Bu adamı kesmek istemiyorum abi. Bunun kılıcı da diamond mı? Olamaz ki. Gel. Abi fake yemedi. Bir dakika bir dakika, fake yemedi. Yedi mi? Dur dur, yedirteceğim ona fake'i bir tane. Sen kimsin oğlum? Direkten bir tenimizi attıktan sonra abi yolumuza devam ediyoruz. Adam gördüğünüz gibi taş kılıçtı. Şu an diamond kılıç yapabilirim abi. En azından abi güzel bir şekilde craft ediyorum. Bu arada yani adamın kılıcını alıyoruz ya. Mesela eşyamız yoksa mesela şey yapıyoruz. Anladınız siz, çaktırmayın. Hemen şuradan bir tane stick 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 yok.
Eren abi team diyor, bir dakika abi, şu hemen şunları üst atmak istiyorum. Bu arada cidden eğlenceli olamadıysam kusura bakmayın. Bu videodan sonra TT diyorum. AKK yenilenecek ve daha kaliteli videolar çekebileceğim size. O yüzden bu video için özür diliyorum gençler. Eğer buraya kadar izleyen varsa chat'e Eren Resi adamdır diyeceğim de. Ana dur. Buraya kadar izleyen varsa chat'e ne yazsınlar abi? Abi sen gider misin ya? Abi dur bir saniye. Kafam karıştı. Tamam. Team olmak yasak abi. Ne diyeyim abi, unuttum bak. Iron kılıcım da gitti, gider misin abi? Tamam tikim abi, tikim hadi takim tikim git. Şu an bu video cidden çok kaliteli olmadığı için özür diliyorum gençler. Bu videoyu öyle bir küçük şey gösterin yani azıcık hadi bu da bir şey olmasın falan diye gösterin. Çünkü bu video çünkü AKK falan filan yoktu. Çok nefesim bir şey oldu falan filan. Boğazım falan acıdı. Böyle küçük şeylere verin abi. Bu video da cidden güzel olmadı. Abi bu challenge'ı bari alayım. Abi kazanamadığım challenge yok yani. Anlatabiliyor muyum? Ben kazanmadım challenge. Kazanabildiğim challenge yok abi, bir saniye. Şunu daha da adam akıllı dersek böyle oluyor. Neyse abi şu an cidden videoyu iyice iyisini ettim. Nefesim falan çok acıyor böyle, karnım falan cidden ağrıyor. Videosuz kaldığınız için özür dilerim. Bu neredeyse bilgi videosu gibi bir şey oldu. Cuma günden sonra yani çarşamba günden sonra daha aktif videolar yenileneceğim. AKK yani kendine geldiği için daha normal videolar yükleyeceğim. Neyse abi. Şu adam hemen şey yapsın. Bizi kessin abi. Şu an cidden çok kötü karnım ağrıyor. Abi. Abi cidden şu an feci bir şekilde karnım ağrıyor. Az zaman ananga, yarım kalben anga. Abi. Abi karnım ağrıyor. O takılış dediği için bile bile yakacağım abi. Ben böyle verir miyim sana? Bir saniye abi dur. Öldün sen. Neyse abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu video çok kötü oldu biliyorum. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Adımı dibisiz bunu unutmayın. Karnım çok kötü ağrıyor. Geçmiş olsun. Bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ananı sikeyim, karnım acıyor.